Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta bir temel verimiz var. Bununla başlayacağım. Bu temel veri çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bu temel veride siz de şuradan görüyorsunuz ki Whale Support demiş. Yani balina desteği demiş. Ve buna kırk sekiz bin beş yüz ile kırk beş bin beş yüz arasını işaret etmiş. Bu da bize şunu gösteriyor. Özellikle kırk sekiz bin doların ki bu Fibonacci yani teknik açıdan da yedi yüz seksen altı bölgesine denk geliyordu. Özellikle kırk yedi binin önemli bir destek olacağını söylemiştik. Ve dün buradan sekiz geldi biliyorsunuz. Bununla alakalı dün çoğu insan ayı piyasasına girdik diyordu. Yani onların da boş konuştu aslında, bir kere daha ortaya çıktı. Her neyse. Bizim burada görmemiz gereken şu arkadaşlar. kırk sekiz bin dolar çevresinin kırk beş bin beş yüze kadar indiriyorum bu çevreyi. Önemli bir destek alanı olduğunu görüyoruz. Ve bu desteği yitirmememiz lazım. İlk başta bunu göstermek istedim. İkinci bir haberimiz var. Ki Yong-jun'un haberi. Bunda da şundan bahsedilmiş. Özellikle Kore'de premium'un yani Kore prim endeksinin soğuduğundan ama hala markette birçok kaldıraç, evet, birçok kaldıraç olduğundan bahsetmiş. Bu da aslında piyasanın yükselmesini engelliyor demeye çalışmış aslında. Çünkü bildiğiniz şekilde ne zaman kaldıraç artarsa piyasada fiyatı yani price'ı o kadar baskılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi onu geçtim. Hemen teknik analize başlıyorum. İlk başta arkadaşlar Gann analiziyle başlayacağım. Bildiğiniz şekilde ben bu Gann analizini Instagram'dan da paylaştım ve şunu söyledim size. Arkadaşlar bakın dedim, yukarıdan gelen bir direncimiz var ve bu direnci aşmadığım sürece, yani bu direncin üstüne bir mum kapanışı yapmadığım sürece ben bu piyasaya giriş yapmayacağımı söylemiştim. Bakın şuraya alalım tekrardan bunu. E, bakarsak da bu direnci hala koruduğumuzu görebiliriz. E, bu direnç doğrultusunda hala iniyoruz. Üstünde de hala bir mum kapanışı yapmış değiliz. Görüyorsunuz. Zaten işte yapamadık. E, bugün çıkmamız durumunda eğer elli bir bin yedi yüzün üstüne bir mum kapanışı yaparsak bugün Bitcoin'e giriş yapacağımı da buradan sizlere söylüyorum. Ee, olası bir altcoin sepetimiz olacak. Ee, onları da sonradan duyururuz diye düşünüyorum. Ee, ancak bu videoda göstermeyeceğim. Ve bu Gann analizinin dışında bizim bir paternimiz vardı. Bu patern de arkadaşlar bizi bildiğiniz şekilde kırk yedi bin dolarlara götürüyordu. Ve gerçekten de götürdü. Görüyorsunuz şurayı özellikle. kırk yedi bin dolarların çevresine yerleştiğini görebiliriz. Ne kadar nokta atışı olmasa da o civarlara yerleşti. Ki nokta atışı zaten kimse atamaz. Bu piyasada ne dibi ne de tepeyi kimse nokta atışı maalesef ki bilemiyor. Ee, ve bu sebepten aslında paternimiz bize dönüş olabileceğini söylüyor ama e, benim özellikle endişelendiğim bir veri var. E, Funding and Premium Endeksi, bir dakika şuradan hareketli ortalamayı bir elliliği kapatmak istiyorum. Funding and Premium Endeksi açalım. Ee, burada baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir shortlayan insan var. Bakın bu olumlu, tamam güzel. Bu piyasanın yükselebileceğini söylüyor değil mi?
Bu güzel. Bunu göstermek istedim. Ve bakın piyasada bu kadar çok shortlayan insanın olması aslında piyasanın yükselebileceğini söylüyor bize. Yani bu sebepten hani dedim ya endişeleniyorum diye. Yükselişi kaçırmaktan birazcık endişeleniyoruz. Çünkü özellikle Gann analizinin yukarı kırılmasıyla birlikte mum kapatışı yapılmadan da bir alım olabileceğini sizlere söylemek istedim. Ve şunu göstermek istiyorum. Bakın ciddi bir şekilde short pozisyon açan var ve biz şu piyasaya bakalım arkadaşlar. Ne zaman short pozisyon açan insan sayısı artarsa, bir dakika şunu şöyle yukarı alalım. Ne zaman arkadaşlar? Şuradan başlayacağım şöyle. Ne zaman short pozisyon açılırsa bakın özellikle sizden yirmi altı Mart yirmi beş Mart çevresine nitelenmenizi istiyorum. Orada da herkes çıkıp ayı piyasasına girdiğimizi söylemişti. Ve insanlara bakarsak özellikle yirmi altı Mart yirmi beş Mart zamanına, evet bakın şuralar oluyor. Tam bu olarak burası. Bakarsak ciddi oranda short pozisyon açıldığını görebiliriz. Şu anda da ciddi oranda short pozisyon açılıyor ve ben bu sebepten piyasanın yükseleceğini düşünüyorum. Bu insanların hepsinin patlayacağını da düşünüyorum. Buranın yeni bir dip olduğunu da düşünüyorum. Neden? Ayı piyasası hoş geldin diye başlıklar atan boş YouTuber'lara rağmen piyasanın bugün de yükseldiğini görüyoruz. Dün kırk yedi binden insanlara mal sattırdılar. Ve bakın ayı piyasasına ne zaman gireceğimizin yanı sıra ben şunu da göstermek istiyorum. Bitcoin'de nasıl ayı pozisyonuna gireriz? Yani nasıl ayı sezonu başlar? İlk başta bunu bir göstermek istiyorum. Benim gözümde ayı sezonunun başlaması için haftalık grafikte özellikle klasik piyasalarda işlem yapanlar da bilir. yirmi bir saatlik E M A'mız vardır. Yani yirmi bir haftalık hareketli ortalama. Bir dakika şunu şöyle bir yukarı kaldıralım. yirmi bir haftalık hareketli ortalamamıza baktığımız zaman bir geri gelsin o. Bu bir dakika hata oldu galiba. Evet. Bakarsak kırk iki bin civarlarında seyrediyor. E biz daha demin ne dedik? Bizim olası desteğimiz kırk bir bin dolar. kırk bir bin doların altında seyredersek ki kırk iki bin sekiz yüz diyeceğim ben buna. kırk iki bin sekiz yüzün altından Bitcoin olur da gerilerse benim gözümde evet bir ayı sezonu başlar. Ama şu an bir ayı sezonunun başladığını söylemek çok erken benim gözümde. Yani kırk yedi bin doları bile yitirmemişsin sen ki daha demin sana temel veriler gösterdim. Yani balinaların akümüle olduğu, yani balinaların yoğunlaştığı bir yer aslında orası. kırk yedi bin dolar dediğimiz yer. E sen daha orayı yitirmemişsin, hemen on beş bin dolar. Ya on beş bin dolara düşmesi arkadaşlar şu an bana ya inanın çok zor geliyor. Ya çok, çok zor geliyor. Çünkü yani kurumsalların yoğunlaştığını biliyorum ben burada. E bakıyoruz balinalar ne zaman çıkış yapmış? kırk yedi bin dolar olarak gözüküyor. E burada düşünmek lazım. Ya bunu düşünmek gerekiyor. Bakın bunu söylüyorum. Yani bu ayı sezonu başladı diyenlere inanmayın kısacası. Başlaması için arkadaşlar dediğim şekilde kırk iki bin sekiz yüzü aşağı yönlü kırmamız gerekiyor. Geçtim şimdi arkadaşlar, bir tane daha analizimiz var. Onu göstereceğim sizlere. Bir dakika gelelim şöyle boş ekrana. Evet şurası olması lazım. Bakarsak şöyle dört saatlik grafikte, hatta bir saatlikte bakacağım daha güzel gözükecek. Bir saatlik grafikte bakarsak uzun süre üstümüze direnç olarak denediğimiz bir çizgi vardı. Bir trend çizgisi. Bu trend çizgisine bakarsak bu dirence, bu direncin de aşılması gerektiğini düşünüyorum ki burası elli üç bine denk geliyor. Gann analizi aşılması durumunda, yani Gann analizinde dedik yani daha demin bir rakam belirttik. O rakamın üstüne çıkılması durumunda ben bu rakamın da çok rahat bir şekilde kırılacağını düşünüyorum. Ancak dediğim şekilde alım için çok erken şu an, olası bir alım için.
Sakin olmakta fayda var. Gann analizini kırsın. Gann'daki direnci kırsın. Bekleyelim. Acele etmeyelim. Piyasayı kaçırma kaygısı yapmayın. Ben dün bunu Instagram'dan da paylaştım. Dominansa bakalım. Dominansa baktığımız zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Özellikle dominansta bir düşüş oldu. elli iki bin seksen altı, elli iki nokta seksen altının üstüne mum kapanışı yapamadık. Ve bu sebepten düşüyoruz. E, bu aslında bize şunu gösteriyor. Yani özellikle bildiğiniz şekilde teknik analiz eğitimi aldıysanız da bilmeniz lazım. E, bakarsanız özellikle şunun gibi kılçıklar, ki buna kılçık ya da e, hafif boğa momentumu diyorlar. Ya bakarsak aslında bunun hafif boğa momentumu olduğunu biliyoruz. Yani piyasada aslında e, pek güç yok gibi duruyor dominansta, özellikle yukarı yönlü. E, altcoin'ler daha avantajlı gibi duruyor. E, ben kısa vadede elli nokta yirmi bir ile kırk sekiz nokta seksenin ar-, arasında yerleşeceğimizi, buradan da arkadaşlar hızlı bir şekilde bakın, e, önceki dibimize, ki orası da bakarsak, e, otuz yedi civarları olarak duruyor. Buralara geleceğimizi düşünüyorum. Bu da bize eşittir şu, şu oluyor. Bir altcoin rallisi. Yani hala bir beklentim düşmedi. Özellikle ben zaten kırk yedi bin dolarlardan sekeceğimizi, kırk yedi bin dolardan sekemesek bile özellikle kırk iki bin, kırk bir bin dolardan, kırk bir bin dolar diyorum. kırk bir bin dolardan sekeceğimizi, eğer kırk yediyi yitirirsek sekeceğimizi ve seksen bin dolarlara hızlı bir şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şunu biliyoruz. Bu piyasada her seferinde şöyle düşüş olduktan sonra beş bin dolarcılar, yirmi bin dolarcılar meydana çıkıyor. Ee, ve bakın bunlara aldırış etmemek gerekiyor. Bunu da söylemek istedim. Dominansın haricinde arkadaşlar bir de Ethereum'a bakıp videoyu kapatmak istiyorum. Ayrıca bir de dolar endeksine bakacağız. Ki bugün hafta sonu zaten bakmamıza gerek yok. Ethereum'a bakalım yeter. Ethereum şöyle aldık. Ethereum'a baktığımız zaman özellikle şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın Ethereum'da bir tane tepeyi zorladık ve bu tepeyi geçtik. Ama onun üstüne bir kanal direnci vardı. Yani kanal direnci olarak önceden aslında destek olarak kullanmıştık bu noktaları. Ondan sonra dirence çevirdik. Bakarsak bir daha direnç olarak kullandık ve buradan tepki yedik. E bugün de bakarsak aslında yüzde iki nokta kırk sekizlik bir düşüş var. E piyasanın geneli bu arada eksi de, onu da söyleyeyim. Yani hani diyorum ya, kaçırmış korkusuna girmeyin. Aslında kaçmış hiçbir şey yok. Piyasanın geneline bakın eksi de, yani piyasa şu an düşüyor zaten. Bitcoin'e bakın yüzde bir nokta küsür de olsa düşmüş. Bu sebepten acele etmeyin diye tekrar ediyorum. Ee, olası bir altcoin sepetinde arkadaşlar bazı arkadaşlar soruyor ne zaman olacak diye. Onlar arkadaşlar Bitcoin'de net bir toparlanma gördüğümüz yani hani diyoruz ya bu rakamın üstüne çıkarsa diye. O rakamı da tekrardan gösterelim. Şöyle bir Gann analizini alalım. Ee, o rakamın da arkadaşlar elli iki bin dolar olduğunu düşünüyoruz. elli iki bin dolara gelirsek tamam. O verileri de sizle paylaşırız olası altcoin sepetinde. Bu arada altcoin'ler yükselişe hazır gibi duruyor. Onu da söyleyelim yani grafiğine baktığımızdan onu görüyoruz. Bunları da zaten sizlerle paylaşacağız. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.